Evet, yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Kore'de havalar soğudu. Bu videoda size evimi göstereceğim. Aslında evden ziyade bir oda diyebiliriz. Yani küçük bir <coughs> odada yaşıyorum çünkü malumunuz öğrenciyim, öyle güzel bir evim olmasa da bana yetiyor elhamdülillah. Ve onun dışında kiradan ve depozitodan bahsedeceğim. Ama öncelikle bir kahve alalım.
Hello, Ramona.
Evet arkadaşlar, şimdi apartmanın içinde olduğum için çok yüksek sesle konuşamıyorum. Gördüğünüz gibi bir katta böyle 4 tane daire var. Az önceki videoda dediğim gibi hani evden ziyade oda dememiz daha doğru olur. One room diye geçiyor. Burası benim kapım. Kore'de genelde anahtar kullanılmıyor. Bu şekilde elektronik kilitler kullanıyor. Şifrenizi giriyorsunuz ve kapı açılıyor. Girelim bakalım. Evet arkadaşlar, kapıyı açıyorum. Bakın. Giriyoruz. Işıklar biraz ses çıkartıyor. Evet, evime hoş geldiniz. <laughs> Şimdi size göstereceğim efendim. Gördüğünüz gibi burası giriş yaptığımız kapı. Bakın buradan içeri girdik. Bu arada da şunu başlangıçta söyleyeyim. Benim odamdan, ev demiyorum yine, odamdan daha büyük yerler de oluyor. Daha küçük yerler de oluyor. Durumu daha iyi olan odalar da oluyor. Durumu daha kötü olan odalar da oluyor. Benimki orta halli diyebiliriz. Bana yetiyor şükür. Şikayetçi değilim. Sadece mutfağım, mutfak demeye bin şahit ama çok küçük, minik. O yüzden küçüklüğü bazen beni rahatsız edebiliyor ama onun dışında seviyorum. Gördüğünüz gibi burası benim kapım. Böyle geceleri bu ışığı yakıyorum. Hani burası birazcık şey olsun diye, aydınlık olsun diye. Burada işte kullandığımız o elektronik kilidimiz var. Burada ben şöyle gördüğünüz gibi mutfak havlularım var. Penguen arkadaş. Bu anahtarlık öyle arkadaşım hediye olarak vermişti. Onu tutuyorum. Kamerayı döndüreyim, daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, kapıdan hemen döndüğümüz gibi Burada ayakkabılığım karşılıyor. Bunları ben kendim koydum, aldım. Bunu ben çizmiştim. Hiç yetenekli değilim. Sadece renklerini sevdiğim için koydum. Bunu da bir tane arkadaşım hediye olarak vermişti. Güzel bir dilek yazıyor orada. O yüzden tutuyorum. Çerçevesi de çok güzel. Burada hemen gördüğünüz gibi ayakkabılık var. Bu ayakkabılıktan da şöyle bir kamerayı geniş açıya alabilirsem belki daha güzel olabilir. Gördüğünüz gibi. Burada efendim ayakkabılarımızı çıkarttığımız yer, böyle küçük bir alan. Burada biraz yükselti var. Hani buradaki toz buraya çıkmasın diye genelde Kore'de evler böyle oluyor. Ondan sonra hemen döndürüyoruz. Burada gördüğünüz gibi mutfağım. Hemen girişte. Burada Türkiye'den getirdiğim ufak çaydanlığım. Çay içmeden olmaz Karadenizli olunca. <laughs> Hemen burada çamaşır makinem var. Burada işte ıvır zıvırlarımı koyduğum dolap var. Deterjanlarım falan, tencere, deterjan, o tarz şeyleri koyuyorum. Burada şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bulaşıkları burada yıkıyorum. Koyacak burada çok fazla bir alan olmadığı için böyle bir aparat aldım. Bulaşıkları yıkadıktan sonra buraya koyuyorum. Burada bu şekilde duruluyorum. Burada mutfak dolaplarım var. Gördüğünüz gibi. Burada işte bardaklarım, tabaklarım. Burada da pirinç pişirme makinem var. İşte pirinçlerim falan var. Böyle kullanıyorum. Sonra buradan bu şekilde hemen dönüyoruz. Ve Kore usulü konuşamıyorum. Kaydırmalı kapımız var. Böyle genelde bu tarz kapılar kullanılıyor Kore'de. Şöyle göstereyim birazcık daha büyük açıyla. Evet. Sonrasında bu kapımızı açıyoruz. Ve benim odam efendim. Hoş geldiniz. <laughs> Şimdi burada ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Çıkartacağım inşallah. Bir dakika. Evet. Bismillah diyoruz. Hava soğuk olduğu için hemen terliklerimi giyiyorum. Evet, burası giriş. Burada ben böyle hem süs olsun diye hem de şemsiyelerim için kullandığım bir şeye koydum. Kap mı desem, nasıl tanımlayacağım bilemedim. Burada işte aşağıdan zile basıldığı zaman buradan açabiliyorsunuz. İşte kim, alo falan şeklinde konuşabiliyorsunuz ama kamerası yok. Burada gördüğünüz şey Kore'de bu arada bizdeki kalorifer kültürü yok. Kore'deki bütün evler yerden ısıtmalı arkadaşlar. Burada yerden ısınıyoruz. Burada da işte siz onu isteğinize göre şeyini ayarlıyorsunuz. Sıcaklığı nasıl olsun.
Fazla fazla çeşitler var burada. Hem sıcak su hem işte yerden ısıtma. Bunların hepsini buradan kontrol ediyoruz. Şöyle birazcık geriye gidersem. Burada klimam var. Şöyle. Burada önceki burada yaşayan kişiden kalma böyle bir duvar şeyleri vardı. Askıları yapıştırmışlar. Ben de onu böyle yıldızlarla süsledim. Hemen böyle iniyorum. Gördüğünüz gibi burada benim ayaklarım. <laughs> Burası benim makyaj köşem. Yani bütün saç makyaj olaylarını burada yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada bakım ürünlerim var. Saç ürünlerim var. Burada piller. Şurada da işte oje, ruj tarzı şeyler var. Burada yer minderim var. İşte maşalarım falan. Hepsini şu bölgeye koyuyorum. Böyle efendim burası. Sonrasında böyle yana kaydığımız zaman hemen buzdolabımı görüyorsunuz. Buzdolabının üstünde bir şeyler yapıştırmayı seviyorum. Özellikle beni tarif eden, hem kışı çok seviyorum hem de kar kürelerini çok sevdiğim için böyle bir şey almıştım. Sonbaharı da çok seviyorum. Bunları da en son ki Japonya seyahatimden aldım. Osaka'dan ve Kyoto'dan anı olarak kalsın diye. Bunlar sıcak tencere tutacağı arkadaşlar. Aynı zamanda mıknatıslı, o yüzden buraya koyuyorum. Burada benim bir tane fotoğrafım vardı. Kendim çekmiştim. Onu da böyle koydum. Burada bir tane kargom geldi. Onu açacağım birazdan. Hemen kayıyoruz. Şöyle yine geniş açıdan göstereyim. Buzdolabının hemen yanında gördüğünüz gibi çalışma masam var. Maalesef bu ev çok küçük olduğu için bavullarımı koyacak başka bir yer bulamadım. O yüzden çalışma masamın altına bavullarımı koyuyorum. Buradan bu şekilde yaklaşıyoruz. Buzdolabının yan tarafını böyle süsledim. Burada benim için çok değerli olan, hepinizin bildiği gibi işte Jonghyun'un fotoğrafları var. Ona bakmayı seviyorum. Burada onun ailesinin kurduğu vakfın bir verdiği karttı bu. Burada bir tane arkadaşımla fotoğraf çekinmiştik. Onu koydum. Bu da çok sevdim. Başka bir arkadaşım bana hediyesi. Çünkü Küçük Prens'i çok seviyorum. Burada yine bazı SHINee üyelerinin ve özellikle Jonghyun'un fotoğrafları var. Burayı çok yakından göstermeyeyim ama bu kendime gelecek hedefleri koydum. Onları yazdım buraya. Biraz manifestliyorum yani. Baktıkça hatırlayayım gerçekleşmesini istediğim için. Yine işte burada ders çalışıyorum. Burada ıvır zıvırlarım var. Burada kitaplarımı koydum. Böyle bir burada yorganlarım var. Şurada bir kitaplığım var efendim. Böyle. Sonra kitaplığımın hemen yanında dolabımı görüyorsunuz. Burası biraz karmaşık ama genelde ceket ve montlarımı buraya asıyorum. Burada da tabii ki canım SHINee'min posterini görüyorsunuz. Geçen sene Kasım ayı olması lazım. SHINee'nin 15. yılına özel şey çıkarttılar. Belgesel. Onu izlemiştim. Oradan hediye olarak verdiler. Hemen dolabımın yanında böyle yatağımı görüyorsunuz.
Yani çok ufak da değil, büyük de değil. Bir kişi için gayet ideal bir boyutta bence. Sonrasında hemen burada pencerem var. Sabah güzel güneş giriyor içeri. Geceleri genelde bunları kapatıyorum. Çünkü karşımda bir kilise var ve kilisenin ışıkları her zaman yandığı için biraz rahatsız ediyor. Şurada bir tane kapı var. Burada kombi odası, yani herhangi bir şey yok. Depo odası olarak da kullanıyorum. Şöyle biraz geriye gidiyorum. İşte kirli sepetim. Bunlar geri dönüşüm poşetlerim. Kore'de geri dönüşüme çok fazla önem veriyorlar. O yüzden oldukça dikkat etmek zorundasınız. Burası banyo. Ya banyo dediğim aslında gösterebilirim. Çok küçük, ufak ama bana yetiyor. Yani ben memnunum bu konuda. Gördüğünüz gibi burası banyom. Burada havlularımı koyuyorum. Burada işte yine ıvır zıvırlarım var, bakım ürünleri. Burada aynam var. Kore'de ayrıyetten duş yeri olmuyor böyle küçük one room'larda. Burada hem elinizi yıkıyorsunuz. Şuradan şu bağlantıyla da burada hemen şu köşede şöyle duş alıyorsunuz. Burada şampuanlarım, işte bakım ürünlerim falan. Yani bana yetiyor. Böyle efendim. Banyomun hemen yanında da az önce girdiğimiz kapı burasıydı. Böyle bir şey aldım. Ne deniyordu buna ya? <laughs> Anladınız, kitaplık versiyonu bir şey aldım böyle. Bu gördüğünüz yerde çok sevdiğim mumlar var. Özellikle bu markanın mumlarını çok seviyorum ve benim en sevdiğim şeyler bunlar. Burada çakmağım duruyor. Burada diğer mumlar ve Kibam'ın doğum günüydü. Bir tane kafe kutluyordu. Oradan almıştım. Bunlar da bahar konseptimden kalma. Bahar geldiği zaman koydum böyle. İçim açılır falan diye. Burada yine kendi boyadığım böyle bir şey var. Burada işte takılarım, saatlerim var. Burada genelde kullandığım parfümler duruyor. Burada öyle geçen seneden kalma bir sevimli bir ağaç var. Böyle süslemiştim. Böyle. Yani şöyle genel olarak gösterecek olursam buradan giriyoruz arkadaşlar. Yaşam alanım burası. Yani uzun yıllar boyunca yurtta birkaç kişiyle odamı paylaşan biri olarak ben bu durumdan çok memnunum. Kendime ait böyle bir alanımın olmasını çok seviyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz gelin birazcık da kira ve depozito ücretlerinden bahsedelim. Bu gördüğünüz eve ben depozito ücreti olarak 2 milyon won verdim. 2 milyon won'un karşılığını aşağıya yazarım. Genelde evlerden taşınınca bir temizlik ücreti alıyorlar. Onun dışında bu hani eğer kirayı geciktirmediyseniz ya da eve belli büyük bir oranda zarar vermediyseniz genelde olduğu gibi veriyorlar. Temizlik ücreti hariç dediğim gibi. Bunun dışında kiram benim aylık 330 bin won veriyorum. Onu da tam olarak aşağı yine yazarım. Türk lirası olarak karşılığını. Seul'deki fiyatlarla karşılaştırdığınız zaman aslında gayet iyi. Çünkü Seul'de genelde evler 600 bin won, 700 bin won oluyor kiraları. Şeyleri de Depozitoları da yine 5 milyon won, 10 milyon won arası olabiliyor. Seul'de yaşamıyorum, bildiğiniz gibi ben Busan'da yaşıyorum. Busan Kore'nin ikinci büyük şehri. Yani oldukça büyük, okyanusu olan, çok güzel manzaraları olan, aynı zamanda yok yok yani hani başkentte bulabileceğiniz birçok şeyi Busan'da da bulabiliyorsunuz. Bir de ben Busan'ı biraz benim yaşadığım şehir olan Türkiye'de Bursa'ya benzetiyorum. Hem dağı var hem denizi var. O yüzden oldukça sevdiğim bir şehir. Burada olduğum için çok mutluyum. Dediğim gibi fiyatlar böyle oluyor ama Seul'de bir yaşayan bir insanla kıyaslarsanız fiyatlar bence hemen hemen diyeyim hatta yarı yarıya bence şey oluyor, değişiyor. Belki Seul'de de bu fiyatlarda bulabilirsiniz ama ya şehrin biraz dışında olur ya da okulun etrafında belki birazcık daha şehrin içinde bulabilirsiniz ama durumu bir tık daha kötü olabilir evin. Ya da bilmiyorum, belki benim bu şartlarımla Seul'de güzel bir one room tutan arkadaşlarımız da olabilir. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Eğer Kore'de kiraya çıkmak, işte ev bulmak tarzı konularla alakalı merak ettikleriniz olursa aşağıya yazabilirsiniz. Aslında videoyu bitirmeyi düşünüyordum arkadaşlar ama gördüğünüz gibi evimin konsepti genelde böyle çiçekler, böyle bıcır bıcır şeyler var. Ama ben şeyi çok seviyorum. Şöyle söyleyeyim, hani ışıkları çok seviyorum. Küçüklüğümden beri de çok severim böyle parlak şeyleri. O yüzden hatta beni önceden takip eden arkadaşlarımız bilir. Türkiye'deki odamı da hep böyle ışıklarla falan süslüyordum. Şimdi yine ışıklarla süslemek istiyorum. Kış gelince böyle tabii bu biraz yabancı kültürlerin etkisinde kalmamız da olabilir ama çok seviyorum ışıklı olan şeyleri. O yüzden Christmas havası falan benim çok hoşuma gidiyor. Ama tabii ki de elhamdülillah Müslüman olduğum için ben herhangi bir anlam yüklemiyorum. Benim için herhangi bir dinsel anlamda bir anlamı yok. Herhangi bir şeye de bağlı <laughs> değilim. Allah'tan başka ve İslam'dan başka. Sadece süslemeyi seviyorum. Parlak parlak ışıltılı şeyleri seviyorum. O yüzden birkaç tane süsüm var. Onları bir evi dizayn etmek istiyorum. Şimdi evi dizayn ettikten sonra size dizayndan sonraki versiyonu da göstereceğim. Dediğim gibi çok ufak değişiklikler olacak bunlar. Büyük şeyler değil. Çünkü zaten küçücük odayı ne kadar değiştirebilirim. Bu poşetim de çok büyük değil. Şöyle poşetin içine birkaç tane bir şey koydum. Şimdi gelin süsleyelim. <laughs> Arkadaşlar ilk olarak bu şeyi ekledim, takvimi ekledim. 2025 takvimi ama 12 Aralık'ı da eklemişler. O yüzden bunu bu şekilde kullanmak istedim. Buradan dönüyoruz. Bu kar tanelerini eklemek istedim. Karı çok seviyorum çünkü her ne kadar Busan'a yağmasa da. Sonra böyle geçiyoruz. Bunları bu şekilde süsledim. Ve dedededim. Özellikle bu ışıklandırmayı yapmak istedim. Böyle küçük minik bir ağaç aldım. Dediğim gibi herhangi bir anlamı yok. Sadece ışıklandırmayı ve böyle parlak şeyleri seviyorum. O yüzden böyle şey yapmak istedim, süslemek istedim. Son olarak kapımı böyle süsledim. Burada sevimli bir kuşumuz var. Bunları poşetlik aslında, bunlar poşetlik olarak kullanıyorum yani ben. İçlerinde poşetler var. Ve son olarak tıdıdım. <laughs> Az önceki bu köşemi böyle kardan adamlı motiflerle süsledim. Burada da bir tane arkadaşımız var bakın. Sadece ek olarak az önce kitaplığımda yer alan ağacı, sevimli ağacı buraya koydum. Böyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım evimi beğenmişsinizdir. Böyle kendi halinde küçük ufak sevimli bir yer. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.